Sesin 5 katı hız mahalle savunmasını dünyadan öteye taşır. Türkiye hipersonik yolda. Roketsan, Tayfun balistik füzesine hipersonik özellikleri kazandırmak için testlere başladı. Hedef, Mach 5 üzeri hız, savunma sistemlerini şaşırtacak manevra kabiliyeti. Nano malzeme teknolojisi, güçlü yönlendirme sistemleriyle Tayfun hipersonik versiyonuna hazırlanıyor. 2025'te gerçekleştirilen denizüstü hedef testinde Tayfun hipersonik varyant yüksek hassasiyetle vurdu. Hipersonik kabiliyet caydırıcılığa yeni boyut kazandırırken müttefik ülkeler için stratejik değer taşıyor. TÜBİTAK SAGE ve Roketsan ortaklığıyla hedef 2028 itibarıyla operasyonel hipersonik sistem. Pakistan, Körfez, Avrupa, Türkiye liderliğinde hipersonik çağ başlıyor.
Bu toprakların gücü geçmişten gelir, geleceği birlikte yazıyoruz. Kizil Elma Turan'ı takip et, abone ol, beğen, düşünceni yorumlara bırak.